Dünyanın en gelişmiş yirmi ülkesi Euro bölgesi ülkelerinin krizle mücadelede daha aktif olması halinde destek olabileceklerini belirtti. Meksika'nın başkentinde bir araya gelen G yirmi Maliye Bakanları I M F'nin kaynakları arttırılmadan önce Avrupa Kurtarma Fonu'nun büyütülmesini talep etti. Almanya böyle bir adıma karşı çıkıyordu. Uluslararası Para Fonu Başkanı Christine Lagarde ise uzlaşmacı bir tutum izlemeyi tercih etti.
We, we have understood from the Euro um, partners, and particularly from, from Germany, that the solidity and credibility and adequacy of the firewall of uh, the Eurozone will be reviewed in the course of March.
Euro ülkelerinin, özellikle Almanya'nın Euro bölgesindeki kurtarma mekanizmalarının sağlamlığını, etkinliğini ve yeterliliğini Mart ayı içerisindeki süreçte görmek istediklerini anlıyoruz. Bu G yirmi ülkelerinin fonun krizle mücadele kaynaklarının artırılmasına katılıp katılmayacaklarına karar vermeleri açısından da önemli bir adım.
It's an important step along the way for all G twenty members to actually determine their participation in the, uh, in the increase of the, of the firepower of the fund.
Dünyanın önde gelen ülkelerinin bu çekimser tavrının ardından Avrupalı politikacılar da geçici kurtarma fonuyla kalıcı mekanizmanın birleştirilmesi konusunu görüşmek üzere bu hafta tekrar bir araya gelecek.